Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkamda da gördüğünüz ortamdan anlayacağınız gibi yine kendimizi dağlara vuruyoruz. Ama bu sefer yanımızda farklı bir araç var. Size onu hemen göstereyim. Bakalım bu nasıl bir performans sergileyecek. Bak şöyle arkamda Volkswagen T-Roc Highline var. Bizim buralarda herkes selam verir. Bunlara şaşıran bazı arkadaşlar oluyor. Küçük yerlerde bu şekilde olur. T-Roc'la birazdan yola çıkacağız. Kendim bir gezmek istiyordum. Böyle bir hava almak istiyordum. Hava da çok güzel, aşırı güzel böyle güneş. Her yer yeşil. Sizi de o doğanın içine sokmak istiyorum. Hafif gazlayacağız, çok fazla zorlamayacağız. Olabildiğince keyif almaya bakacağız açıkçası. Umarım hoşunuza gider video. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. Ya bu böyle küçük bir tavşana benzemiyor mu? Şu tipe bakar mısınız ya? LED farlar. Akşam çok merak ediyorum. Akşam da süreceğim bakalım. Şöyle geçelim aracımıza. Bu arada burada da yalıtım var. Biraz daha farklı. Normalde köpük kullanılır. Buraya plastik bir kapak yapmışlar. Susar mısın canım? Maalesef ki anahtarsız çalışma yok. Şöyle çalıştırıyoruz. Otomatik vites. Yolda bütün detaylarından değinirim. Sunroofumuz açık şu anda. Ancak yolda kapatır mıyım bilmiyorum. Çok rüzgar gürültüsü olursa kapatırım. Duruma göre bakarız. İçeriye fazla gürültü almıyor açıkçası. Hadi gelin yola çıkalım. Bugün biraz trafik var. Bak sürekli iki tane araba geliyor. O yüzden dikkatli gideceğiz. Ben görüntümü ayarlayayım. Sizi kafama alacağım. Sonrasında sürüşe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlıyoruz. Ben yine her zaman gibi Apple CarPlay'imi açıyorum. Apple CarPlay'siz yapamıyorum açıkçası. Varsa eğer bir araçta kesinlikle onu kullanıyorum. Açılsın bakalım. Buradan haritayı alayım ben size. Hem haritadan da yolu takip edebilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla. Hayalet ekranında bu modu kullanacağım. Burada hem devri de görmüş olacaksınız. Geri görüş kameramız yok. Sürüşümüze başlayalım. Şu aynamı bir tık daha dışarı almak istiyorum net görebilmek için. Amcalar da kaçmışlar evden. Biraz hem motor sesi duymuş olun. Evet bak ben size dedim işte abi, bizim burada adam ortadan geliyor ya bildiğin. Hala da gelmeye devam ediyor. Benim gözlük de gitti bu arada aşağıya. Onu bir kolonyalamak lazım. Köpeklere dikkat edelim. Avlayabilirler. Bugün insanlar hep dışarıda.
Böyle kör virajlarda arkadaşlar zorlamayacağım, bilginiz olsun. Hani ucunu görmediğim yerde basmam. Çok tehlikeli bir durum bu. Eğer ki uzun, böyle hafif virajlı ve ucunu görebileceğim bir alan varsa gazlayacağım. Bu arada S'i alayım. Sürekli vites düşürüp vites yükselterek kendini yoruyor DSG. Cam tavanını da kapatalım. Bak görüyor musunuz? Herkes ortadan gidiyor ya. Vallahi bir tek ben şeritten gidiyorum ha. Hafif bir klimamızı açalım. Evet, yol boş. Vallahi güzel. Vay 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 vay. Wow, tutunuyor arkadaşlar. Uzun yolda böyle değildi. Şu an yapışıyoruz ha yere. Lastikler de ısındı iyice. Efsane tutunuyor. Yine bir kör viraj. Evet, vallahi güzel ha. Çok zevk aldım şu anda. Bak siz de hissediyorsunuz. Aşırı derecede tutunuyor şu an. Çok güzel. Buralarda ben Passat'la arkasını getiriyordum. O normal. O çünkü şey vardı. Ne derler? Kış lastiğimiz vardı. O yüzden. Ama şu anda mükemmel gidiyoruz. Evet, bir Volkswagen klasiği kafadan kayma. Bu arada start stop'u kapatayım. Ne olur ne olmaz durduğumuzda stop etmesin. Wow, çok keyifli şu anda. Evet. Şurada bir fren. Frenlerimiz sağlam. Aslında T-Roc'la şimdi bu yola gireceksin var ya. Nereye gidiyor acaba? Arkadaşlar çekiş konusunda hiçbir problem yok. Aşırı keyifli bir çekişi var. 150 beygir zaten. 150 beygiri iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Çünkü Volkswagen aktarma işini çok güzel yapıyor. Bak ön taraftan kayıyorduk. Dediğim gibi aktarmayı süper yapıyor. Sadece vitesle değil. Yani bildiğiniz o aksamlarla da. Mesela Opel'de aktarma yavaştır. Bunda o aktarmanın gücünü hissediyorsunuz. Ya DSG sen nesin ya? Aklımızı aldın ya. Bu nasıl bir hızdır yani. <laughs> Tutunamıyoruz. Ya bu virajı çok seviyorum. Burada sürekli kafadan açıyor. <laughs> Ya ben aşırı keyif aldım.
Buralarda ağaç kesmişler, yollar almış. Biraz dikkat edelim bakalım. Ormaniye bazen böyle kesimler yapabiliyor. Burada bir dikkat edelim. Arkada da eşyalar var. Onlar sağa sola gidiyor. Nasıl ama ya bu yolu bayılıyorum ya. Ya bana test arabası verseler şurada bir denesek arkadaş ya. Verin test arabası. Markalar size sesleniyorum. Kilisenin oraya geldik geçenki. Evet. Böyle arkadan ince bir ton geliyor. Turbo tonu geliyor. Böyle turbonun sesi geliyor. Arkadaşlar biraz kayıyor. Sonra hop içeri atıyor sizi. Vay, Dacia'ya yetiştik. <laughs> Ya amortisörler yumuşak ya. Hop zıplıyor. Dacia'cığım bize yol vereceğim mi? Korna çalalım. Böyle kör virajlarda çok gazlamıyorum. Dengeli gaz veriyorum. Ve buradan sola devam ediyoruz. Wow ya, bayağı zevk aldım. Uzun yolda pek fazla zevk vermedi. Ama şu anda çok keyifli gidiyoruz. Şuralarda biraz yavaşlayalım, araca zarar vermeyelim. Ama zaten bu yollar bu araba için arkadaşlar. Bu aslında küçük bir SUV ve yani o hissi veriyor size. Çünkü amortisörler yumuşak ve çukurları böyle ezerek geçiyor. Sadece şimdi alt takıma zarar vermemek için gaz basmıyorum orada. Eğer gaz basarsanız boşa düşecek. Sonrasında rotlara zarar verecek. Hiç gerek yok. Derken yolu kapatmışlar. Bu arada ilk kez fan açtığını duydum bir TSI motorun. Bizimkinde hiç fan açmıyor. Gitmeyeceğiz mi? Lan bir yol verseydin, azıcık bir yer verseydiniz bari. Nasıl? Mutlu oldunuz mu? <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bunların devamı gelecek, farklı arabalarla, çok farklı araçlarla gelecek bu şekilde aynen bu yollarda. Ya bildiğiniz rally güzergahı gibi. Yani çok fazla kurallara ihlal olmadan kendi şeridinize gitmeniz yeterli. Evlere bakın, eski köy evleri işte.
Hop, T-Roc'un o yüksekliğini kullanarak. Oo, Passat da gelmiş buraya bak. Trendline. Trendline kardeşliği. Biraz D'ye alayım da rahat rahat gidelim. Ama çok keyifli değil miydi arkadaşlar? Oo, keskinmiş burası. Ya bu arabada garip bir his var ya. Bu yükseklik hissi. Bilmiyorum, bir farklı bir his verdi. Ya çok aşırı zevkli değil. Ama böyle his bir farklı, böyle tok bir his var arkadaşlar. Nasıl anlatır o bilmiyorum. Hani tok kapı sesi derler ya. Bunda da böyle tok bir süspansiyon var gibi. Süspansiyonlardan gram ses gelmiyor. Tabi araba 6000'de, o ayrı bir konu ama hani yani çok garip bir şekilde gelmiyor ya. Bak şu an bozuk bir çukura gireceğim. Baksanıza abi, eziyor yani. Eziyor. Tofaş dayı dayanamıyor. Bir de çok huzurlu gidiyoruz. O kadar bozuk yollarda gidiyoruz. Siz de duyuyorsunuz. Eminim duyduğunuza. Yollar bak acayip kötü. O kadar yol sesi yok. Rüzgar sesi zaten olmaz. 70'te falan gidiyoruz ama motor sesi yok bayır çıktığımız halde. Düşük devirlerde çıkabiliyor. Bak buraya böyle asfalt kaymış ama mesela hiç. <laughs> Çok iyi ya. Asfalt bildiğiniz çökmüş. Oha. Bak normalde benim arabanın altı vururdu burada. Bununla bu kadar ya. Oha, burası nasıl çökmüş? <laughs> Ya bu konuda çok güzel işte. Hiç umursamıyorsunuz yükseklikleri. Mesela ben orada o iyice yavaşlardım, bakardım ederdim böyle ne oldu ne bitti diye. Şimdi geldik yerimize. Şu betonun üzerine çıkarayım mı arabayı? Üf, arabamız biraz soğusun bakalım. Şöyle parka alayım. El freni de çekeyim. Size şöyle ortamı göstereyim. Ötme canım. Kapılar kilitlenmesin. Bundan çok korkarım biliyor musunuz? Anahtar üzerindeyken kapıların kilitlenmesinden. Nasıl ama canavar? <laughs> Yukarıda bak, yüksekte duruyor şu anda. Şu alt tarafa bakarız. Oo, alt taraf bayağı kapalı. Neredeyse her yer kapalı. Teker de boşta kaldı gibi ha. Altı çok az tutuyor. Güzelsin be T-Roc. Bizim manzaraya geldik yine. Burayı hatırlayacaksınızdır. İşte doğanın tam içi. Ben doğayla arabayı birleştirmeyi çok seviyorum. Doğanın içinde arabayı sürmeyi çok seviyorum. Şimdi biraz fotoğraflar çekeyim Instagram için. Sizler de Instagram'ını takip etmek isterseniz 54 Passat B8 Instagram hesabım. Alt tarafa yazıyorum. Gelirseniz sevinirim. Birazdan görüşürüz. Sandalyemi kurdum. Manzaraya karşı oturuyoruz. Göstereyim mi size manzarayı?
Her yer yeşil. Mükemmel ya. Evet arkadaşlar yavaştan kaçıyorum. Artık inişe geçiyoruz. Hadi gelin inişe geçelim. Biraz önce şurada fotoğraf çektim. Baksana buraya çıkmadı. <laughs> Çok yerler çok böyle taşlı, tamam mı? Çıkamadı. Allah'tan alttan çıkış varmış, oradan çıkıyorum. Çalıştıralım. Bu sefer ağır ağır gidiyoruz. Tepemizde bir güneş. Sunroof'u bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Hiçbir özellik olmasın benim için bir arabada ama sunroof olsun. Çünkü böyle üstü açık, hani efil efil gidiyormuş hissiyatı veriyor bana. Mesela yazın bazen hem sunroof hem klima açıyorum. O da böyle hem çarpmıyor hem de keyifli oluyor. Bak burası da kaymış ha. Vallahi bayağı kaymış bak burası. Bir dakika, buradan bizim araba geçer mi? Şuna bakalım. Çünkü bayağı bir kötü burası. En kötü ihtimalle buraya yanaşacağım da. Ha burası çok tehlikeli olmuş ya. Şuradan şöyle geçeceğiz. Harbiden bu böyle aşağıya inecek yani. Bayağı kötü. Ya da buradan geçeceğim. Buradan millet geçmiş, şuradan geçerim. Ama ya nasıl göçmüş burası ya? Bu kadar. Görüyor musunuz? Evet. Abi harbiden bak. Geçtiğimiz yeri görüyor musun ya? Büyük ihtimal oradan traktör falan geçmiş. Yani hiç umursamadan geçebiliyoruz. Yani o yüzden çok güzel ya. Bak şuraya çıkayım. Yol bayağı büyük kalkık. Ah. Bak böyle gidiyoruz. Ve hiç umursamıyor daha. Bu yüzden sevdim bu arabayı. Hani diyorlar ya hani suvcuk falan. Abi buralarda işe yarıyor işte ya. Mesela diyelim ki İstanbul'da yaşıyorsun. Böyle bir yerde evim var. Al böyle bir araba gel. Uzun yolda çok fazla yormaz büyük ihtimalle. Deneyeceğiz bakalım uzun yolunda. Ama iş görür. Biraz önce bu amcalarla görüştük. Onlara bir selam vereyim. Şu an Eco modda iniyoruz. Peki yakıtımız ne olmuş? Yakıtımız 11 litre, 25 kilometre yol yapmışız. Düşecek 11 litre bence güzel o gazlamaya göre. Bu indikçe aşağıya doğru yavaş yavaş düşecek. Şu manzaraya bakın. Yani yine bizimki burada. Allah'tan geçecek yer bırakmış. Dediğim gibi hayvan yüklemişler.
Nasıl bir yalan, koynumda yılan mı besledim yani? Ölümü şaka sanmışsın demek.
Şimdi bu karşıya gitsem bir şuraya bakmak istiyorum ya. Bir dakika bekleyin beni. Herhalde girsek çıkarız ya. Hadi gelin bir girelim bakayım suyun içine. Vallahi güzel ha. Ne haber?
Görüyor musunuz? Aa, buradan taksiyle geçmek ne kadar zor iş biliyor musunuz? Bununla hiç umurunda değil. Nasıl geçiyor? <laughs> Çok güzelsin be. Şimdi bak işte buralar mesela hemen altın vurur da korkarım ben, tamam mı, takside? Aa, bunda hiç korkmuyorum. Hiçbir şey olmaz. Eziyor çünkü yani. Eze eze geçiyor. Nasıl, beğendiniz mi? Çamura saplamadan arabayı. <laughs> Önüme görmüyorum. Arabanın burnu havaya kalktı iyice. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek istedim. Şöyle güzel çayın yanında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi elimden geldiğince güzel olması için uğraştım. Benim hoşuma gitti, eğlendim açıkçası. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize.